Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. TOKİ Engelli İndirim Oranları ve Hakları Nelerdir? TOKİ Engelli Başvurusu Nasıl Yapılır? Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapılan duyuruda, engellilere özel olarak satılan konut projelerinin olduğu söylendi. Yalnızca engelli vatandaşlara satılacak olan bu TOKİ konutları, aylık çok düşük taksitlerle ev sahibi olma fırsatı sunuyor. TOKİ engelli başvuru şartları arasında şunlar yer alır. Başvuru yapmak isteyen kişilerin en az yüzde kırk oranında engelli raporuna sahip olması gerekir. Başvuracak olan kişilerin projenin bulunduğu il sınırları içinde en az bir yıldır ikamet ediyor olması şartı vardır. TOKİ'den daha önce ev almamış olması veya TOKİ kredisi kullanmamış olması gerekir. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması gerekir. Başvuru tarihinden itibaren yirmi beş yaşından küçük olmalıdır. Aylık hane gelirinin toplamda maksimum beş bin T L, İstanbul için altı bin T L olması gerekir. Başvuru yapan kişinin kendisinin, eşinin veya çocuklarının üzerine başka bir tapu olmamalıdır. Bu şartlara sahip olan kişilerin başvuru sayısı, satıştaki konut sayısından fazla olursa, hak sahiplerini belirlemek için kura çekilir. Bu yıl TOKİ projelerinin yüzde yedisi engelli vatandaşlara ayrılıyor. Böylece engelli vatandaşlar da yaşamlarını güvenle sürdürebilecekleri evlere kolayca sahip olma imkanı elde edebiliyor. iki bin yirmi iki TOKİ engelli başvurusu nasıl yapılır? Engelli TOKİ başvuru sistemi her yıl olduğu gibi iki bin yirmi iki yılında da resmi internet sitesi üzerinden gerçekleşmektedir. Bu yıl Türkiye'nin otuz beş farklı ilinde gerçekleştirilecek olan TOKİ ucuz konut projelerinden engelli statüsündeki vatandaşlar da yararlanabilecek. Ev sahibi olmak isteyen düşük gelirli ve engelli vatandaşlar oldukça kolay bir şekilde bu projeye başvuruda bulunabilir. Bunun için şu adımları izleyebilirsiniz. TOKİ'nin resmi web sitesine girin. Sayfanın sol kısmında yer alan menüye tıklayarak, satış kategorisi bağlantısına girin. Açılan sekmeden, engelli seçeneğini işaretleyin. En alttaki, filtrele butonuna tıklayarak sorgu yapın. Bu adımları uyguladığınızda iki bin yirmi iki yılı için TOKİ'nin hangi şehirlerde ucuz konut projesi yaptığını görebilirsiniz.
Aynı zamanda bu projelerden engellilere özel kontenjan olup olmadığını ve ne kadarlık bir kontenjan olduğunu da kolayca öğrenebilirsiniz. Sorgulama yaptıktan sonra TOKİ Engelli Başvuru iki bin yirmi iki yılı için hangi projelerden yararlanılabildiğini de tek bir sayfa üzerinden görebilirsiniz. iki bin yirmi iki TOKİ Engelli Konut Projeleri Kontenjanı. Genel olarak tüm iller ve İstanbul TOKİ Engelli Kontenjanı, vatandaşların merak ettiği konulardan biri. Yalnızca büyük şehirlerde değil, Anadolu'da da ucuz konut projeleri yapan TOKİ, bu yıl otuz beş ilde proje yapmaktadır. Her toplu konut projesinde olduğu gibi bu projeler içinde de engelli vatandaşlara da özel kontenjanlar vardır. Her projede farklı sayıda engelli grubu için kontenjan ayrılmaktadır. iki bin yirmi iki yılı için engelli vatandaşlara ayrılacak kontenjan konusunda tahmin edilen rakam yüzde yedidir. Daha önce de pek çok şehirde yapılan TOKİ projesinde engelliler yaklaşık yüzde beş oranında kontenjan ayrılmaktaydı. Yani projede yer alan iki artı bir ve üç artı bir ev sayısı bin ise bunun elli tanesi engelli vatandaşlara özel satışa sunulmaktaydı. İkamet ettiğiniz şehirde TOKİ'nin inşa ettiği bir proje varsa ve engelli başvuru koşullarına uygunsanız, siz de başvuruda bulunabilirsiniz. TOKİ engelli ev başvurusu için internet sitesine girerek adımları kolayca gerçekleştirebilirsiniz. TOKİ engelli indirim oranları ve hakları. TOKİ'nin konut projelerinde engellilere sunduğu bazı haklar ve indirimler vardır. Bunlar TOKİ'nin resmi web sitesi üzerinden duyurulmuştur. Kura çekildikten sonra hak sahibi olan vatandaşlar, TOKİ'nin belirlediği tarih aralığında Ziraat Bankası'na giderek, TOKİ Gayrimenkul Satış Sözleşmesi ve TOKİ Kredisi Sözleşmesi imzalamalıdır. TOKİ engelli ev başvurusu sonucu hak sahibi olan engelli vatandaşlara yapılan indirimler, her durum için geçerli değildir. Yani her engelli vatandaş bu indirimlerden yararlanamaz. Eğer TOKİ Gayrimenkul Satış Sözleşmesi'nde yer almıyorsa, TOKİ konut projesinden yararlanma hakkı bulunan engelli vatandaşlar, erken ödemede yüzde yirmiye kadar indirim alabilir. Normal şartlarda ise ödemeler yüzde on peşin ve iki yüz kırk aya varan vadeler ile taksit yapılır. Örneğin, evin değeri üç yüz bin T L ise ödenmesi gereken peşin tutar otuz bin T L'dir. Geriye kalan tutar ise TOKİ Engelli Konut Projeleri Kredi Sözleşmesi'nde yer alan esaslara ve koşullara göre taksite bölünür. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.